Satış işinde insanlar ikiye ayrılır. Duygularını yönetenler, duyguları tarafından yönetilenler. Duyguları tarafından yönetilenler manipüle edilir, yönlendirilir, yeri geldiğinde istismar edilir. Duygularını yönetenlerse her zaman kazanır. Müşterisini yönlendirir, işi yönlendirir, süreci yönlendirir. Duyguyu yönetmek için yapmamız gereken, sahip olmamız gereken bir özellik var. Bu özellik duygusal zeka. Eğer duygunuzu yönetmek, insanları, süreçleri ve sonuçları yönetmek istiyorsanız duygusal zekanızı yükseltmeniz gerekiyor. Duygusal zekayı yükseltmenin yolu yaratıcı eylemlerde bulunmak, dingin olmak ama aynı zamanda enerji barındırmak. Bu üçü bir araya geldiğinde bizim duygusal zekamız artıyor. Duygusal zekamız arttığında da duyguları yönetmeye başlıyoruz. İnsanlar ikiye ayrılır. Duygularını yönetenler, duygular tarafından yönetilenler. Biz duyguları yöneten profesyonel satışçılar olmak istiyoruz. Bu yüzden kişisel gelişimimize, duygusal zekamızı arttıracak eylemlerle devam edelim.